Öncelikle Milli Eğitim'in açıklamasına bakarsak her şey hazır. Ama dönüp sınıflara baktığımızda otuz otuz beş kişilik sınıflar elli altmış kişiye çıkmış. Yardımcı hizmetler sınıfından personel eksiği oldukça fazla. Ücret öğretmenlik, sözleşmeli öğretmenlik ve eğitimin sıkıntıları devam ediyorken şimdi de yeni bir garabetle karşı karşıyayız. Kariyer basamakları var. Artık nur topu gibi uzman öğretmenlerimiz, baş öğretmenlerimiz olacak ve öğretmenler odasında çalışma barışı zaten yoktu, problemliydi. Şimdi daha da bozulacak. Bunun yanında eğitimin, laik eğitim, kamusal eğitim, parasız eğitim, demokratik eğitim, ana dilde eğitim taleplerimiz bu dönemde devam ediyor. Çünkü bu problemler, bu eksikler hala oldukça fazla. Zorunlu din dersleri devam ediyor. Seçmeli zorunlu din dersleri devam ediyor. Ve insanlar ana dilde eğitim talebini hala e, talep etmekte ve bizler de bunu bir ilkemiz haline getirmekte e, devam ediyoruz. Şu anda Öğretmenler Odası'nın temel problemlerin, temel gündemlerden bir tanesi de ekonomik kriz, ekonomik sorunlar. E, hükümet bunu bir sınavla öğretmenlere, öğretmenleri rencide ederek, öğretmenleri kendi aralarında hiyerarşiye ayırarak, kariyer basamaklarına ayırarak, birbirine düşürerek, yarıştırarak çözmeye çalışıyor. Biz eğitim ve bilim emekçileri olarak bunu asla kabul etmeyeceğiz. Bu nedenle de genel merkezimiz geçen haftadan beri diğer sendikaların genel merkezleriyle görüşerek bu yasayı birlikte püskürtebilmek için tüm emekçilerin birliğini, tüm eğitim emekçilerin, öğretmenlerin birliğini savunan bir noktadan birlikte hareket etmek için çaba harcıyor. Hükümet, daha önceki hükümetlerimizin imza altına aldığı I L O ve UNESCO tarafından yayınlanan öğretmenlik mesleğinin detaylarını içeren bir tavsiye kararı var. Öğretmenlik, öğretmenlik mesleğinin statüsü tavsiye kararı. Hükümetin bu imzası bağlayıcı. Dedik ki oradaki kriterler bizim için yeterli. Siz zaten imza koymuşsunuz bu tasarıya. Bu bağlayıcıdır. Yasayı yaparken bu kriterlere uyun. Din dersleri garabeti sizin de belirttiğiniz gibi on iki Eylül faşizminin ki okulların açılacağı günde on iki Eylül e, devam edecek. Biz o günde alanlarda sözümüzü söyleyeceğiz. Hem on iki Eylül faşizmine karşı hem de onun getirdiği yasalara, baskı rejimlerine, anayasaya ve onun içerisinde yer alan zorunlu din derslerine karşı sesimizi yükseltmeye çalışacağız. Fakat Bizim bu işin taraflarıyla birlikte bu sesi büyütmemiz çok daha önemli. İnanç kurumlarıyla, veli dernekleriyle, öğrencilerimizle ve eğitimin tüm bileşenleriyle. Çünkü eğitim toplumun, eğitimin bileşenleri toplumun tamamıdır. Ve zorunlu din dersi gibi insan haklarına aykırı, evrensel hukuka aykırı, pedagojinin, pedagoji bilimine aykırı bir garabetin devam etmesi kabul edilemez bir şey. Bu konuda herkesin sesini yükseltmesi gerekiyor. Biz Eğitim Sen olarak ilk günden beri zorunlu din derslerine karşı olduğumuzu, bunun anayasal ilkelere, evrensel hukuk ilkelerine ve pedagoji bilimine aykırı olduğunu, bunun sınıflarda öğrencileri ötekileştiren, bölen, ayrıştıran ve e, kindar ve dindar bir nesil yetiştirmenin aracı haline getirmeye çalışan A K P M H P faşizmiyle bu daha da yoğunlaştı, e, dönüştüren bir hale geldi. Bir de zorunlu din derslerinin yanında seçmeli derslerde zorunlu ders haline getirilip aslında zorunlu din dersleri katmerleştirildi. Yani seçmeli dersler adı altında konulan dersler de aslında zorunlu olarak din dersi seçmeye yönelik bir işe dönüştü. Buna karşı da üyelerimizle, iş yeri temsilcilerimizle ve tüm kitle örgütleriyle birlikte mücadelemizi büyüteceğiz. Seçmeli dersler konusunda da Ekim-Kasım aylarıyla birlikte e, halkı bilinçlendirerek gerçekten öğrenciler ne istiyorsa, veliler e, öğrencilerini hangi yönüyle geliştirmek istiyorlarsa o yönüyle gelişmeleri için, e, tercih yapmaları için çaba içerisinde olacağız. Bu konuda problem çıkaran idarecilere, öğretmenlere karşı da mücadelemiz devam edecek. Onlara buradan geçen yılda bu konuda mahkemelik olduğumuz, hukukta e, kazanımlar elde ettiğimiz e, sonuçlar da var. Buna ihtiyaç duymadan veliler, öğrenci, veliler ve öğrenciler hangi dersleri seçmek istiyorlarsa e, öğretmenler ve idareciler o dersi tercih etmek zorundalar. E, bununla bağlantılı olarak e, seçmeli dersler içerisinde e, ana dil eğitimine dair de bazı dersler var. Öncelikle şunu belirtelim. Ana dilde eğitim seçmeli derslere sığmayacak kadar önemli bir konu. Ve temel insan hakkıdır ana dilinde eğitim. Ve eğitim pedagojisinin olmazsa olmaz ilkelerinden bir tanesidir. Ana dili Türkçe olmayan öğrencilerin bazı öğretmenler tarafından ötekileştirilmesi, arkadaşlar tarafından ötekileştirilmesi. En önemlisi de ana dilde eğitim olmadığı için aslında e, sistemin toplumu kutuplaştıran, ötekileştiren, e, şoven ırkçı yaklaşımıyla e, zehirlenen e, kitleler, e, ana dili Türkçe olmayan e, insanların eğitim hakkını kullanmasında daha büyük engellerle karşılaşmalarına yol açıyorlar. Ana dilde eğitim bizim olmazsa olmaz ilkelerimizden bir tanesi ve bu eğitim öğretim yılında da yine öğrencilerimiz bu haktan mahrum eğitim öğretime başlıyorlar. Biz yine eğitimin tüm bileşenleriyle ana dilde eğitime dair taleplerimizi yüksek sesle dile getirmeye ve mücadelemizi bu yönlü büyütmeye devam edeceğiz.